Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CubeCraft oynuyoruz. Allah bir çekilin. Ee, yanımda hiç kimse yok. Fakirim. Arkadaşım yok. Saat kaç bilmiyorum. Garibanım. Neyse. Ee, C T R ile. Arkadaşlar biraz benim konsol bozuk da. Ya girdiği yere bak ya. Heh. Last Fortnite. Ee, buna buna buna. Patlatacağım patlatacağım. Ne yapayım ben bunu, at. At. Uy. Ya bana, bana niye bu kadar kötü şeyler geliyor? Shift Q şöyle koyuyorduk değil mi? Ay! Ya hayır ya, klavyeden oynamak çok zor arkadaşlar. İnsanlar nasıl oynayabilir? Speedrun yapıyor şöyle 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 şeyler yapıyor. Nasıl yapıyorlar onları? Hop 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 hop. Biz de speedruncıyız kardeş. Arkadaşlar ben, benim yaptığım editler kötü oluyor dedim. Boralo edit yaptım, biraz güzel oldu ay. Du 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 du. Hayır, onu atma. Koy. Tilki koy. Aşağı at. Demir golem koy. Seni bir aşağı yollayalım. Ya bana attı deme ya. Ben yokum. Gastı beni öldürme lütfen. Ben burada yokum.
Hayır. Kılıcımı attım. Ya gel gel. Klavyeden oynuyorum zaten. Allah'ın cezası gel. Şeye bak ya. Oğlum. Hileye bak ya. Direkt gıcık kaptım. Kimi öldüreyim? Şu kızı öldüreceğim. Gıcık kaptım. Ne? Büyülü altın elma gelmiş. Her şansıma. Ah şimdi rahatım. Bir kişi öldüreceğim. Gıcık kaptım. Bir kişi öldürmeden çıkmayacağım ben. Heh, ayarlayabildim. Slot iki Q. Ben bir platform yapayım.
Kuzey. Ödev.
Arkadaşlar. Hayır. Çık git git lan. Uuu. Benden daha iyisi yok. Şunu da çağır. Git bir golem sen de. Oha. Ben çok... Ya! Orospu golem ya. Piç. Arkadaşlar benim bayağı bir klavye antrenmanı alma, yapmam lazım. Ee, ders almam lazım, klavye dersi. Ne oluyor lan? Gel küçücük çocuğu getir, o bile benden daha iyi klavye kullanır yemin ediyorum. Hadi öldü de. Ölmüyor ya. Dream'e sataşacağım direkt. Ay şu daha da yakın. Ama Dream'e küçük kaptım.
<laughs> Ben anne ben öldürdüm. <laughs> Pat pat pat. Şunu suçu yap. Şunu suçu, şunu suçu. Şunu suçu. <laughs> Adam yok oldu şunu suçu dediğim için. Ya bu ne oğlum ya? Başka zaman istesem bu kadar boktan şeyler gelmez. Oy. Ay, siz şimdi sıçtınız. Bu bölüm bayağı bir güzel ilerledik. Q, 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 Q. Bir saniye arkadaşlar. Bilin, birinci olacağım. Hayır. Geri zekalı mıyım ben? Am Sikeceğim ya. otuz tane bir rüzgar patlaması gelsin. Hı hı. Kendimi öldürdüm. Al. Öldürme aldım en azından. Tövbe yarabbi. Sen bekle lan sen. C T R L. Ananı nasıl ölmüyor gerizekalı? Aha.
Neyle atıyorduk lan? Ya nasıl vuruyor amına koyayım ya? Hile ya. Arkadaşlar en başta belirteceğim, bu video küfür içerir. İşte karşınızda Dream An. Gerizekalıyım. Tövbe yarabbi ya. Şaka gibi. Tak. Tak. Du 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 du. Tak kapısı ziyat diva dırırır. Rırır. Son bir, bir kere daha oynayacağım, ondan sonra başka oyuna geçeceğim. Sinir oldum lan. Ben Bobby, Bobby Prime ben var. Siz hepiniz Eşref Teksiniz. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen. Al kara geceler üzerime titre. Siz hepiniz Eşref Teksiniz. Bir de ciddi ciddi söylüyor ya babaanne. Babaanne, baba, babaanne korkuyorum. Siz hepiniz Eşref Teksiniz. Dı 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 dın dı dı dın. Arkadaşlar artık klavye, mouse, PlayStation yok. Çok iyi. Ne oynayalım? Blok varsa oynasam garanti yenilirim. Hadi bir kere deneyeyim mi? Eğlencesine oynayacağım. Bridges mi oynasam? Hadi bunu oynayayım bari. Nasıl oynanıyor? Eğlencesine oynayacağım.
Bridges oynayacağım ya. Ee, nasıl giriyorduk chat'e enter. Hay. Çıkmıyor. Çıksana ama. He, tamam. Arkadaşlar autoclicker açıyorum. <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi. Oğlum ben bunda autoclicker açarım. Kolaymış. Neyse çık bir şundan ya. Çok havalara girdim. Shift mi? Arkadaşlar. O zaman başlıyorum. Siz hepiniz Eşref Teksiniz. Ya hayır, tıklamadı. Şuna basacağım ve... Hayır! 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 Oo, klavye kırıldım. Şuradan gideceğim gizli gizli. <laughs> Ya kaskım attı. Şunu ben çektim bu arada. Şu yolu devam ettireceğim.
I am hacker. I am much better. Ben gerizekalılar. Auto clicker açmıştım. Bak şöyle. Açayım mı? Şuradan aç. Kılıç gitti. Gerizekalılar, yolun devamını niye yapmadınız? Bir kişi öldürdüm. Ya. Yapı yakmak da işe yarayabilir de. Ama yine bok gibi. Ya iki saniyede yaptığım yola bak ya. Ya ben nasıl yol yapayım? Ee, oyun bile kendisi şey koydu. Beyaz ekran. Wop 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 what the what the what the what the. Abicim geri zekalı mısın? Orada niye A F K bekliyorum? Ayrı. Çok zor klavyeden oynamak arkadaşlar, böyle diyeyim. Bana göre ama. Bazı insanlara göre kolay. Ama bana göre imkansız. Biraz da Skyblock'uma bakalım ve gidelim. Bir saniye.
Saat. Protanjiro Kamado. Neyse. Şunları ben bir toplayayım. Arkadaşlar böyle farmlar yapıp şey yapabilirsiniz. Ee, ilk Microsoft hesabınızı Microsoft hesabı açmanız gerekiyor. Ondan sonra da Microsoft hesabı açtıktan sonra sunucular yerine gelip oradan şey yapabilirsiniz. Adını unuttum. CubeCraft var. Oradan girip beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Adım oyunda yazıyordur, illa görmüşsünüzdür. Hamit Baykal. Bazen çevrimiçi ol- oluyorum. Ee, bazen Skyblock oynuyorum. Skyblock en sevdiğim şeylerden biri. Şurada köprüm var diğer adaya giden. Bayağı uzun yaptım orayı. Üç katlı farmım. Yani bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bye. Allah kahretmesin.